Selamlar YouTube, ben Yusuf. Bugün Minecraft Waterblock'un yeni bir bölümüyle karşınızdayım. Video geçmeden önce abone olup like atmayı unutmayınız. Hazırsanız e, videoyu geçelim. Evet. Aralar aralar arasından sonra evet. Bir önceki bölüm ne yaptık? Bir önceki bölüm Emerald jeneratör yapmıştık. Ben bunu e, gelişmiş şey yaptım. Manuelden çıkarttık. Demiştim zaten. Ve video arkası A F K bıraktım. Bu kadar zümrüt var. Ama bu zümrütleri bugün biraz harcayacağız. Neyse. Burada bir kitabımız var. Görev kitabı mantığıyla gittim. Ee, daha fazla görev ekleyebilirim yapacağım şeyler arasında ama şu anlık benim aklımda bunlar var. Plastik makinesi, silikon makinesi ve tools makinesi ve extreme armor. O da son seviye armor'a. Bunu bugün ya plastik ya silikon tools da yapabiliriz aslında. Şuna bir bakalım. Tools, tools'u bir anlayamadım hala ama. Öyle bir şey var. Ee, silikonu yapabilir miyiz? Biz, ha, silikon. Silikonu da anlamadım. O yüzden bugün plastik jeneratör yapacağız. Şimdi oil jeneratör var, bir de plastik jeneratör var. Plastik refinery. Ee, plastik çipler de anakartı yapmamızda işe yarayacak şey. Şimdi şuradan. Ee, nerede? Bu, burada mıydı? Bu upgrade bu değil. Şu değil. Bunları yapmak için e, anakartlara ihtiyacımız var. Anakartlarda malum. Şimdi plastik refinery. Bunun için bizim e, dur. Şuraya yazmayı pek sevmem ama plus ha. Ee, pipe. Pipe'lar için ne lazımdı? Pipe, pipe, pipe. Ee, pipe'lar ha şu. Altın bakır. Altın ve bakır. Burada değil. Burada da yok. Ee, biz bütün altınları falan harcadık diye hatırlıyoruz. Şöyle şunları alak. Ee, E M C'yiz. Ha, burada varmış zaten. Neyse şunu da atak. Şöyle. Şöyle biraz altın alak. Tamam, bunlar ola dursun. Altın lazım olur. Bir de neydi ya? Ee, altın ve demir miydi? Demir ise şurada olacaktı. elli iki demir. Bir bakak. Ee, hayır. Bu değil, şu. Bakırmış. Peki biz hiç bakır ısıttık mı? Isıtmamışız. Şuradan şunları alak. Yarısını falan.
Şuradan da bir bakır. Oo, bu ne öyle? İyi iyi. İyi altın çıkmış. Ee, şuradan biraz gidelim. Oo, hızlı oluyor. Biraz zümrüt. Bir bakır. Bir bakır daha gelirse hoş, güzelsin. Dur, açamıyorum. Ha. Plastik. Ve dokuz tane de zümrüt. Alamadık. on sekiz bu. Bence bu bile fazla ya. Ne, hadi bir tane daha atak da. Neyse. Şimdi bundan yap. Bu lazım olur mu bilmiyorum ama bundan da yapak bir. İkisinden de bir kırk sekiz. Demir, altın ve kova. iki, üç. Bir bu. Bir tane de kova. Ha. Plastik rafineler. Şimdi ama bunun bir de enerji lazım. Solar panelin birine çöksem mi? Ee, solar panel ne istiyordu ki ya? Pahalıysa sökerim yalnız. Şuradan biraz daha bakır. Ee, dur. Lapis, redstone ve bakırdı değil mi? Bunu gelişmiş yapabilir miyiz? Advanced Solar Panel. Ee, deneriz. Tamam. Lapis, redstone. Şuradan yok. Redstone, lapis. Bakır var zaten. Bu hala dönüştürüyor. Şuradan biraz bakır dursun bizde. Onun dışında lapis. Şimdi dur. Aa, bir makine daha lazım. Şu. Ee, şu. Oil rig. Demir altın yine mi? Şu.
Şöyle birazcık demir. Evet. Bu arada canlar, ee, seride ne yapmamı istiyorsanız yorumlara yazarsanız mutlu olurum. Şöyle. Şuradan. Şu. Miner şeyi yapabiliyoruz aslında. Bir tane daha yapabilirim belki, bilmiyorum. Şimdi bunu şuraya yapak ya. Bu arada bunun ben nasıl çalıştığını hiç bilmiyorum. İlk defa kullanacağım sizinle de. Şimdi buradaki talimat bu ya. Arada bir blok var. Peki. Şimdi bu ikisine de enerji lazım. Bu yüzden iki tane solar panel lazım. Biraz da redstone. Bu arada bunları bloğa dönüştüreceğiz. on altı blok. beş tane mi ne solar panel çıkıyor. Aslında iyi. Bu arada şu workbench'leri de bu bölüm yapabilirsek yapacağım. Aslında redstone çoğalırken bir yandan yapmayı deneyeceğim ha. Elmas. Şuradan biraz tahta. Tık tık. Bunun için ne eksik? Lapis. Şöyle. Workbench. Bunu nereye atalım? Aa, buraya olmuyor. Aa, oldu. Aa, ufakmış be. Şimdi bunda ne var hatırlamıyorum. Aa, tamam. Oo, o William mod ana mod X P magnet. X P çekici güzel. X P drive. Elevator. Tanklar. Block breaker. Bayağı bir şey varmış. Ama bunları kullanır mıyız bilmiyorum. Ee, sihirli spawner. Fan. Türkçe'de fan. Ee, conveyor. Asphalt. Conveyor güzelmiş, yalan yok. Oo, bu bayağı pahalı. Bunları belki yaparım. Traktör ve maden makinesi. Oo. Ve upgrade'ler. Hmm. Speed, Rang ve altı. Hmm. Fena değilmiş, yalan yok. O dursun orada bir yerde.
Şunu açmak biraz daha. O tamam, bunu kapatak, bu bayağı olmuş. Demir olsun bunun yerine de. Şimdi bizim birazcık da redstone bloğa ihtiyaç var. Kaç tane yapak? Ee, lazım olur ya. Yapak birkaç tane. Birkaç tane diyoruz da zaten beş tanenin üstüne çıkamayız. Şuradan. Şöyle ve şu. Tamam. Şimdi şuradan bir bakak. Bu arada ya- yatak ya. Gece gece çok iş olmaz. Şöyle. Oh be, gündüzünü seveyim. Şimdi bu olması gerek ben biliyorsam. Hmm, bağlandı. Onun dediğine göre buraya bir pipe, buraya bir pipe, bu buraya da bağlanmadı. Niye? Hmm. Ha, bağlandı ona. Şu. Bunun çalışması gerek ama nasıl çalışacağını hiç bilmiyorum. Talimatlar böyle gösteriyor yani. Bakıyoruz. Tü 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 tü. Bu çalışır ya. Biraz bekleyek. Biz de o sırada bir diğer workbench'imizi yapak. Ee, work, work, work. Ee, şuradan inelim. Workbench'ler. Şimdi biz bunu yaptık. Bu değil. Bunu yaptık. Receive değil. Bunları geç. Asphalt. Çoğu şeyin craft'ı garip. Hala garip. Ha bu. Örs demir elmas. Örs demir elmas. Envanterimde zümrüt var ama ben yine de zümrüt aldım. Nasıl yok olmuş boru. Biraz yavaş çalışıyor ya. Neyse bir şey olmaz umarım. Ee, Şuradan bir elmas. Evet. Şuradan demir, demir alak, elmas. Hala pek bir şey yok. Talimatlar da oldu değil mi? Evet. Tam üstünden çıktı almamız lazım. Umarım doğrudur. Dur bu değil. Neyse şunu alak. on iki tane yat gitsin. Ee, otuz var da bize bir tık daha fazla lazım demir. Şuradan. Ee, üç blok. Ee, bir saniye. Evet geldim. Şöyle. Ee, bir örs. Örs. Ee, bu arada bayağı uzun sürüyor ya bu. Bu arada şunu da bir kapatak. Ee, conveyor var mı? Aslında conveyor'a da gerek yok yani, bu olur. Neyse canlar, e, umarım olur adıyla. Ben bunu sonra bir bakayım. Ama böyle olması gerek mantıken de. E, bugün ne yaptık? Plastik makinesi yaptık. Arada bir toplarım ben bunu. E, bu video biraz bir tık uzun olmuş gibi olabilir. Şöyle bakarak. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videolardan haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayınız. Kendinize bakın. Bay bay.